Marmaris'te beş yıldızlı bir otelin sahilinde on dört yıldır terapi merkezi olarak faaliyette olan Yunus Parkı, belediye ekipleri tarafından ruhsatsız olduğu gerekçesiyle mühürlendi. Ancak buraya daha önce belediye tarafından iş yeri açma ve çalışma ruhsatı verildiği ortaya çıktı. Mühürlenen iş yeri sahibinin yaptığı itiraz üzerine Muğla birinci İdare Mahkemesi tarafından yürütmeyi durdurma kararı alındı. Ancak iş yeri sahibi belediyenin tesisi kapatma yetkisinin olmadığını belirterek itiraz etti. Yapılan itirazda Marmaris İçmeler Sahili Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin tasarrufuna bırakılmamış olup yetki bakanlıktadır. İşgaliye bedelleri belediyeye değil Mal Müdürlüğü'ne ödenmektedir. Deniz üzerinde bulunan açık havuz niteliğindeki yunusların terapi yaptığı yerin Marmaris Belediyesi tarafından ruhsatlandırılması hukuken mümkün değildir. Yıllardır komisyon incelemelerinden geçen şirket için olumsuz bir rapor verilmemiş, ecri misal bedelleri ödenmeye devam edilmiştir denildi. Bu arada belediye ekipleri tesisi mühürlerken içerideki altı yunusun ne olacağı sorusuna siz bakmaya devam edin karşılığını vermeleri işin nedenle bilinçsiz biçimde yapıldığını ortaya koydu. Parkın mühürlenmesi ise çevrecilerle hayvanseverleri mutlu etti. Çevreciler tesisin kirlilik oluşturduğunu, hayvanseverler de yunusların tutsak olduklarını belirtiyorlardı. Avrupa'daki ilk açık deniz yunus merkezlerinden biri olan tesiste çitlerle çevrili dört havuzda yunuslarla engelli çocuklar için on beş ila kırk dakika arası terapi seansları uygulanıyordu. Eğitmenler eşliğinde verilen komutlar üzerine sıçrayıp takla atan yunuslar gösteriler sunuyordu.